Selamlar arkadaşlar. Bugün yirmi dört Şubat Cumartesi günün maçlarıyla karşınızdayım. İlk maça geçelim. Ligimizde Gaziantep Başakşehir maçı. İki takım da çok fazla formda değil. Ben birbirlerinin defans zaafından yararlanıp gol atacaklarını düşünüyorum. Karşılıklı gol var, bir altmış iki orandan öneririm. Gaziantep kendi sahasında sekiz maçtır kazanamıyor. Bu kötü gidişata da son vermek isteyeceklerdir. Başakşehir'in de gol atmasını bekliyorum. Karşılıklı gol var bence gelecektir bir altmış iki orandan. Diğer maçımız Aston Villa Nottingham Forest. Aston Villa zirve yarışından erken koptu. Genelde böyle takımlar biraz daha götürür. Lig sonlarına doğru formdan düşerlerdi. Aston Villa'da bu düşüş biraz daha erken gerçekleşti. Nottingham Forest da her takıma sorun çıkaracak bir potansiyele sahip. Ben burada iki buçuk üst önereceğim. bir otuz dokuz orandan iki buçuk üstün geleceğini düşünüyorum. Aston Villa'nın kazanacağını da düşünüyorum. iki bir, üç bir biter gibi. Ligimizde bir diğer maç Fenerbahçe Kasımpaşa. Fenerbahçe çok fazla korner atan bir takım. Özellikle iç sahada. Kendileri atıyor, rakiplerine korner şansı neredeyse vermiyor. Ben bugün sekiz buçuk üst ve dokuz buçuk üst korner önereceğim bu maç için. Fenerbahçe'nin ona yakın korner atacağını düşünüyorum. Gerçekten iç sahada çok fazla korner atıyor Fenerbahçe, rakiplerini hataya zorluyor. Bugün de çok fazla korner atacağını düşünüyorum. sekiz buçuk ve dokuz buçuk üst korner öneririm bu maçta. Bu maçta da ben kornere yöneleceğim. Bayern Münih Leipzig. Almanya'da da çok fazla korner oluyor. Bayern Münih'in kazanmaktan başka şansı yok bugün. Zirve yarışını devam ettirmek istiyorsa tabii. Fark bir maç fazla da olsa on bir puana çıktı. Bugün Leipzig'in de çok fazla korner atacağını düşünüyorum. Ben sekiz buçuk üst korner rahatlıkla gelecektir. Günün son maçı Arsenal Newcastle United. Arsenal özellikle son zamanlarda çok fazla gol atıyor. Şampiyonlar Ligi'nde Porto'ya gol atamadı. İsabetli şut bile atamadı ama ligde son iki maçta on bir tane gol attılar. Ben bugün de gollü bir maç olacağını düşünüyorum. iki buçuk üst oranı düşük. O yüzden kornere yöneleceğim ben burada. dokuz buçuk ve on buçuk korner üstü öneririm. Arsenal iç sahada özellikle son dakikalara doğru çok fazla korner atıyor. Rakiplerini hataya zorluyor. İngiltere'nin en çok korner atan takımlarından biri. Bu maçta da korner öneririm. Günün maçlarında tahminlerim bunlardı. Herkese bol şans. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.